Ya Turan Bey, adam ticareti durdurdum dedi. Sen ne demeye bizi topluyorsun böyle? Para yok. Dedikodu mu yapacağız?
Gevaşlı gelsin, anlatacağım harbi.
Bosun haberi var mı Bosun? Niye toplandınız diye bu saatten sonra yanki fırçası yemeyeyim ben.
Mevzunun onunla alakası yok.
Şimdi daha çok merak ettim ha.
Gevaşlı ile İskender Tatar geldiler.
İskender'i çağırmadım. Niye gelmiş? Buraya çağrılmadan gelemeyeceğini anlamış olman lazım İskender. Baban konuşacağımız mevzuyla ilgili görüşlerini bana iletti. Senin burada olmana lüzum yok.
Var Turan Bey, var. Gevaşlı size bir açıklama yapacak. Konu ailemi ve özellikle de beni yakından ilgilendiren bir konu. Onu dinlemeden bence konuşma.
Haline bakılırsa hayırlı bir şey konuşmayacaksın Gevaşlı.
Son hadiseler gösteriyor ki Tatar uzun bir süre aramızda olamayacak. Güler Hanım'ın rahatsızlığı, Tatar'a yapılan suikast onu çok yıprattı.
Sadede gel Gevaşlı. Lafı ağzında geveleyip durma.
Herkesin aklında olup söylemeye cesaret edemediği mevzuyu şimdi ben söyleyeceğim. Tatar gün geçtikçe asabileşti. Gün geçtikçe tutucu oldu. Ticareti ona buna yapılır yapılmaz diye ayırmaya başladı.
Biz Tatar'ın dostları olarak bu mevzuları yüzüne karşı konuştuk. Gereğinde acı konuştuk. Ama burada beraber karar aldık.
Dost sadece acı konuşmaz Turan Bey.
gerektiğinde dostlarını korumak için onu acıtacak kararlar da verir.
Hayırdır Gevaşlı? Yeğenim gelirken sana yolda bal mı yedirdi? Ağzından bal damlıyor.
Hepiniz biliyorsunuz ki Tatar'ın en büyük arzusu İskender'i yerine geçirmek. Ee, hal böyleyken niye daha fazla bekleyelim ki? İskender hazır olduğunu gösterdi. Hem Tatar'ı yıpratmamak hem de bu masaya taze beyinler oturtmak için ben İskender Tatar'ı resmen babasının yerine aday olarak gösteriyorum.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayınız.
Canın bir şeye mi sıkıldı?
İskender'e ulaşamıyorum. Sabri! İskender nerede?
Fuat abiyle çıkmışlar abi.
Ara Fuat'ı. Ne yapıyorlarmış öğren. Hem çok önemli mevzu var konuşacağız diyor. Hem de ortadan kayboluyor. Gelmek bilmiyor.
Sen çok önemli dediği mevzuyu ciddiye alıp çocuğa iki dakika zaman ayırdın mı ki kızıyorsun Tatar?
Sen bu mevzunun ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorsunuz, İskender'e en çok ben karşı çıktım. Karşı çıkmamın sebebi aynı aileden iki kişinin bu masada bulunmasını doğru bulmayışımdandır. Ama madem İskender babasının koltuğuna oturacak, demek ki hayırlı evlat.
Babasını bu zor günlerde yormayacağı anlamına gelir.
Babanın bundan haberi var mı İskender?
Haberi olmasa ben burada olmazdım Turan Bey.
Annemin de dayımın da haberleri var. Başka unuttuğumuz hısım akraba var mı Fuat?
Harbi önerimi destekliyor. Gördüğüm kadarıyla Tatar da öyle. Dörde üç olduk. Artık İskender'e hayırlı olsun desen mi Turan Bey?
Öyleyse koltuğuna otur İskender. Çok önemli bir mevzu hakkında konuşacağız.
Hayırlı olsun yeğenim. Ece de buna çok sevinecek.
Teşekkürler Harbi amca. Size babamın yokluğunu hissettirmemek için elimden geleni yapacağım.
Ona hiç şüphe yok. Sen bu koltuğa oturmak için her şeyi yapabileceğini gösterdin. Ben sana kefilim.
Nedir meselemiz Turan Bey?
Baban.
Tatar ortaklığımızı tehlikeye atıyor.
Tatar masada bile değil Turan Bey. Nasıl tehlikeye atıyor? Anlamadım.
Bugün Ömer Korkmaz'ın ölüm emrini verdim. Tatar, Ömer Korkmaz'ı kurtarmak için hasta yatağından kalkıp cenazeye katıldı.
Sebep?
Ömer Korkmaz, derin devletin adamı. Tatar'ın gemisine operasyon yapan derinci ile irtibat halinde.
En başından belliydi. Nasıl anlamadım?
Dur bakalım yeğenim. Daha belli olan bir şey yok.
Nasıl yok Harbi? Bradd gösterdi bana irtibatlı olduklarını.
Aldığımız kararın ne kadar yerinde olduğu ortaya çıktı. Tatar'ın zaafı yüzünden çok büyük bedel ödeyecektik.
Madem zaaf bizden kaynaklanıyor, uygun görürseniz bu işi ben temizlerim.
Bak görüyor musun Turan Bey? İskender bile senden daha fazla saygı gösteriyor bu masaya. İnfaz kararı almadan önce ortaklarına danışıyor.
Danışacak bir şey yok Harbi. Ömer Korkmaz'ın ortadan kalkması lazımdı.
Yo. Orada dur Turan Bey. Tatar bir hata yapmış olabilir. Ama Tatar'ın hatası senin yanlış yapmanı önledi. Bize danışman gerekirdi.
Peki. Danıştım sayın. Daha fazla uzatmayalım. İşi kim devralıyor?
Turan Bey, Tatar sana ne dedi? Ömer derin devletin adamı diye anlattın herhalde değil mi?
Tatar gerçekleri görmek istemiyor. Ömer'i dinlemeden hüküm vermem diyor.
Ha. Şimdi aynısını ben söylüyorum. Çağıralım Ömer'i gelsin. Ondan sonra hesabını soralım.